Her şeyi bir kez daha gözden geçirelim. Zinhar hiçbir aksilik istemiyorum.
Merak buyurmayın sultanım. En ince teferruatına kadar düşündük.
Düşündük. Düşündük de keşke Atike Sultanımızın haberi olmasaydı. Eğer ifşa ederlerse
Etmeyecek.
Emin misiniz sultanım? Belki durup beklememiz gerek.
Kardeşlerinin öldürülmesindense Hünkâr abisinin kafese kapatılmasını tercih edecek.
zor bir gece olacağı aşikar sultanım. Fakat Allah'ın izniyle başaracağız. Evvela Cafer Ağa ve emrindeki Yeniçeriler harem tarafından saraya girecek, has odaya gidecekler. Bu sırada hünkârımız uyuyor olacak.
Yusuf Paşa, o Acem yılanı nerede olacak?
Feridun Paşa bahçesine gidecek. Bu gece sarayda olmayacak sultanım.
Ancak kapıda muhafızları bekliyor padişahımızı. Has odaya girdiklerinde Sultan Murad'ı derdest edecekler. Elbet kolay olmayacak. Lakin Sultan Murad'ın direnci kırılacak. Bir müddet amcası Sultan Mustafa'nın dairesine kapatılacak. Ben de bu sırada gemide haber bekliyor olacağım. İşaret fişeğini görünce her şeyin yolunda olduğunu anlayacağım. Bir isyan çıkmasına mahal vermemek için adamlarımla beraber yola çıkacağım.
Sultanım, hünkârımız derdest edilip Sultan Mustafa'nın dairesine kapatıldı. Ben de işaret verilmesini istedim.
Âlâ. Şehzadelerim Kasım ve İbrahim'in şimşirlikten çıkarılma vakti geldi.
Sultan Murad. Hayır olsun. Gece vakti. Seni de buraya attılar ha?
Validem, Kösem Sultan, yıllar evvel sana yaptığı gibi beni de buraya hapsedip tahtı ele geçirmenin peşinde amca.
Kazdığı kuyuya kendi düştü desene.
Nereden anladın?
Hiç de öyle yani biraz da böyle tahtına el konulmuş bir padişah gibi görünmüyorsun da ondan.
Tedbirinizi almanız lazım hünkârım. Aksi takdirde Kösem Sultanımız Yeniçerilerin marifetiyle sizi bu gece hal edecekler.
Ya Allah! Ya Settar bin Ebi Vakkas! Bana diyorlar, sen benden deli çıktın Murad. Kimse sırtını yere getiremiyor. Kösem Sultan dahi. Pekala. Pek hoş. Da peki şimdi ne olacak?
Hiç bilmiyorum. Keşke senin gibi aklımı yitirsem. Unutsam her şeyi. Hiç umurumda olmasa.
Aklımı kaybettiğim doğrudur. Ama hafızamı değil. Şu gök kubbe altında yaşadığım ne varsa hepsi burada. Mesela bu kestaneler, cellatlar beni öldürmeye geldiğinde onlara uzatmıştım. Çocukluk işte. Alırlardı belki beni öldürmekten vazgeçerler diye. Ama abim yetişti. Abim kurtardı beni. Öyle sevindim, öyle mutlu oldum ki. Aslan abim benim.
Meğer katl emrimi abim vermiş. Meğer cellatlar padişahlarmış. Tahtlarında rahatça otursunlar diye kardeşlerini katlederlermiş. Senin de yapacağın bu değil mi?
Hüseyin, ne işin var senin burada?
Sen de bu işin içindesin. Değil mi?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Valide Sultanımız ifşa oldu Mustafa. Sultan Murad her şeyi öğrendi. Ve tedbirini aldı. Her ne yapacaksan yapma. Vazgeç. Saraya gitme. Yoksa seni kimse kurtaramaz.
Ben Kösem Sultanımızı yarı yolda bırakamam.
Affet beni paşa. Bu senin iyiliğin için.
Ne oluyor burada?
Hünkârımız saltanatını koruyor. Yanlış yaptınız sultanım. İhanet ederek çok büyük yanlış yaptınız.
Kasım. İbrahim.
Kasım! Kasım! Kasım gölgeler! Kasım buraya gel! Hadi çık oradan hemen saklanalım.
Ne oluyor İbrahim?
Hadi çıkalım buradan. Saklanalım bir yere. Gö gölgeler! Gölgeler geliyor. Çık hemen saklanalım.
Yine mi gölgeler görmeye başladın? Yok gölge falan, sen kafandan uyduruyorsun.
Kasım! Geliyorlar diyorum. Kasım ne olur çıkalım.
Tamam İbrahim, İbrahim.
Acele et.
İbrahim tamam sakin ol. Ne oluyor sana yine? Niye korkuyorsun?
Kasım!
Yok gölge mölge tamam.
Gördüm diyorum sana. Hadi çık. Acele et çıkalım buradan.
İbrahim diyelim ki gölgeler, cellatlar üzerimize üzerimize geliyor. Nereye kaçacağız? Ne yapacağız?
Kasım! Kasım! Gördüm diyorum sana geliyorlar. Hadi çık.
İbrahim tamam sakin ol kardeşim.
Acele et çıkalım buradan.
Korkma, korkma.
Kasım! Kasım ne olursun yapma Kasım!
İbrahim ne olur bak rahat bırak beni.
Kasım ne olursun yapma bak.
Yalnız kalmak istiyorum.
Kasım gölgeler geliyor diyorum sana Kasım buraya gel.
İbrahim.
Hadi çık oradan Kasım saklanalım Kasım.
Bak dinle. Tamam istiyorsan yanıma gel. İbrahim sakin ol.
Kasım dinle beni.
Tamam yeter ki sakin ol.
Kasım gölgeler geliyor Kasım çıkmamız lazım.
Yanıma gel hadi tamam.
Kasım dinle beni lütfen.
Üşümüyor musun?
Kasım geliyorlar.
Dinle beni İbrahim hadi gel.
Lütfen çık oradan hemen Kasım.
İçeri gel. Zaten dışarısı soğuk.
Gölgeler geliyor.
Hadi gel.
Gölgeler geliyor. Gölgeler geliyor Kasım. Kasım gölgeler.
Ne olur İbrahim yalvarırım. Üzüyorsun beni. Yapma artık.
İnan bana ne olur.
İbrahim.
Kasım.
Sakin ol. Git bak üşüyeceksin hadi bak zaten canım yanıyor.
Kasım.
İbrahim yapma hadi bırak.
İnan bana Kasım.
Açın kapıları!
Valide Sultanım, yasak giremez.
Ne demek yasak? Kasım! Kasım! İbrahim. İbrahim. İbrahim.
İbrahim! İbrahim! İbrahim neredesin? İbrahim! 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 İbrahim!
Validem! Validem buradayım. Buradayım. Kasım.
İbrahim! Oğlum! Oğlum!
Validem!
Hayır, buradayım.
Validem! Validem!
Korkma. Korkma, hayır.
Validem kıyacaklar bana.
Hayır.
Validem!
Hayır, bana bak.
Validem! Validem kıyacaklar validem.
Bana bak. Hayır. Ben ne dedim? Canımı siper ederim yine de seni vermem dedim değil mi?
Validem kıyacaklar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kasım'a kıydıkları gibi kıyacaklar.
Hayır. Gel.
Bana da kıyacaklar.
Gel.
Bana da kıyacaklar. Bana da kıyacaklar.
İbrahim gel.
Bana da kıyacaklar.
Gel.
Bana da kıyacaklar.
Gel. Gel İbrahim gel. Durun! Durun yoksa hepinizin kellesini alırım. Murad! Hain köpek! Sen Kasım'ı nasıl öldürürsün? Kardeşini nasıl öldürürsün sen? İbrahim'i öldüremeyeceksin. Evvela eğer cesaretin varsa benim canımı al.